Evet arkadaşlar, bugün havai fişek patlatma oyunu ile birlikteyiz. Elimizde şöyle bir havai var. Havai fişekleri yakıp patlatabilmek için şöyle havai fişek alalım. Dört tane bundan koyalım. Şunlardan da koyalım. İki tane ya da üç, dört tane koyalım ya. Sonra şu elimize bağlayıcıyı alalım ve bağlayalım. Sonra hepsi baştakine bağlı olsun. Sonra şu ortadan yakamıyoruz. Böyle havai fişeği herkes patlatır. Ama biz ne yapacağız? Evin içinde patlatacağız havai fişeği. İşte evin içine girelim. Burası çocuk odası galiba. Şöyle çocuk odasına doğru gidiyoruz. Hayır, burası yatak odası, evet. Burası misafir odası galiba. Ve fazla beğenmedim. Şurada patlatalım ya havai fişeği. Molotof var. Tüp var. Şu şuna, bu buna, bu buna, bu buna, bu buna, sonra bu yine buna. Ortalık karıştı biraz. Oha be. E ne oldu, bunlar patlamadı mı? E, Neyse bu patladı ama bunlar patlamadı gibi görünüyor. Neyse biz asıl olaya gidelim. <clears throat> Buraya havayı uçuracaktık. Dükkanın içinde asıl gelelim olaya. Olay asıl burada. Şöyle birkaç tane tüp alacağız. bir, iki, üç. Mağaraya havayı uçuracağım ya, şuraya bak. Şu içeriye de beyaz tüplerden atalım içeriye. Ve şöyle kaç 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 kaç. Ne oldu lan böyle? <laughs> Oha. Ortalığı resmen dağıttık attık. Şöyle. Acaba burada ne olacak? O neydi lan? Ortalık patladı resmen.
Bir tek arabaları falan patlatabiliyoruz galiba ya. Buraya da iki tane tüp koyup havaya uçuralım. Oyun güzelmiş ha. Her yere havaya uçurabiliyorsun. Ama eşyaların çoğu hasar görmüyor. Burası neresi? Kilise. Basketbol potası. Bir dakika. Bir şey vardı. Şöyle bir şey vardı. İşte hayattaki şansım. Bir basket bile atamıyorsun. Durduğu yere bak. Ne oldu? Enteresan ya. Neyse. Ben dedim herhalde bayağı bir uzağa atmışımdır. Düştüğü yere bak, yine aynı yere düştü.